Anneciğim, bugünlerde biraz rüzgarlı değil mi? Hı? Değil mi anneciğim? Hoş. Hoppa! Allah benim oğlumun gördünüz mü atletikliğini? He, çok atletiktir o. He? Hadi bakalım. Birazcık, birazcık serin. Bakalım. Evet. Bugün ne e, havasında? Tüylerini dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın havasındayız değil mi anneciğim? Bak tüyleri dağılıyor. Rüzgarlara bırakıyor. <laughs> Biraz sonra da oh kokla anneciğim kokla. Ay doğa, doğa gibisi var mı? Heh, doğa gibisi var mı anneciğim? <clears throat> Bakayım senin. Öyle nazar boncuğu da gözüksün çocuğumun. Ay. Bir ses yapmadan duy- duyamazsınız. Bir ses yapmadan duyamazsınız ya. Bir ses yapmayın ya. Çocuğum kokuyor. Çocuğum kokuyor yahu. Heh. Oh kokla anneciğim, çek içine. Bak. Tüyleri dağıttı, rüzgarlara bıraktı. Gördünüz mü çocuğum? Oy. Oy. Ama böyle bu şimdi e, yeni açtım diye e, fazla kalmaz. Birazdan girer içeriye. Sevmiyorlar rüzgarı. Çok biliyorlar kıymetlerini. Bizim gibi değiller. Hı? Rüzgar olur, cam sileriz biz. Ondan sonra kendimize dikkat etmeyiz. Onlar hemen farkındalar her şeyin. Hemen kendilerine ne uygunsa onu yapıyorlar. Ay babamız da geldi, babamız da geldi. Ha, ah sevsin, sevsin babası onu. Öpsün babası onu. Ay benim oğlumun babası mı gelmiş mi? Ha? İyi yapmış bak, sürpriz oldu. Babamız iyi ki geldi, sürpriz oldu bize. Ha, öpüyor mu? Öptüm. Allah, sen baba kimi öptün annem? Aferin he. <laughs> Öptüm diyor. Öptüm diyor. Ha. Baba sevsin biraz seni. Baba sevsin biraz seni. He?
Benim oğlum.
Ha?
Ha. Efendim.
Oğlan çok tatlı bu oğlan.
Ya bu oğlan çok tatlı. Bizim oğlumuz da kızımız da ballı kamak. Ha, ay beni sev diyor. Beni sev, hiç sevilmemiş <laughs> hayatında. Hiç sevilmemiş gibi. Oh. Oh.
Makbule'yi gördü.
Makbuş. O da geldi. Geldi mi?
Geldi kaçtı arkaya.
Bak sen şimdi gelsene kız be.
Bakayım.
Babası al gel onu da buraya. Gelsin değil mi oğlum? Makbule, Makbule, Makbule. Makbule, Makbule. Heh, bak nasıl bekliyor bak. Annem.
Bak
<laughs>
annesi.
Ay ben seni yerim. Bıraksana bakalım ne yapıyorlar, kaçıyor mu? Kız Makbule durun bir azıcık, dur kız. <laughs> Bakalım, gel diyor, gel diyor.
O da
Nereye gidiyorsun anneciğim? Sen nereye gidiyorsun? Kız Makbule. Bak Fırıldak da peşinden geldi. Ne güzel duruyordunuz. Ha?
Ya bir güzel aile olarak balkonda oturacaktık ya.
Ha? Oturacaktık balkonda hep beraber. Ha? Fırıldak.
Kahvaltı etseydik hep beraber.
Daha karpuz kesecektik balkonda.
<laughs>
Ha? Sana bakışına bak aşkım.
Oğlum, güzel oğlum benim. Tatlı çocuğum benim. O güzel babasının bir tanesi o.
Vallahi bu var ya, insan olsaymış seninle karşılıklı çok iyi anlaşırmış. Yine çok iyi anla.
Evet, tavla oynardık, tavla.
Ya tavla oynardınız da karşılıklı kahve yapardım ben size.
<laughs>
Böyle içerdiniz baba oğul, dertleşirdiniz.
Kız, Makbule de bize kahve yapardı.
Aa!
Ah,
Aa!
Makbuş, tatlı kız.
Makbule yapar mıydın anneciğim? Yaparmış, geliyor bak, yaparmış. Ay yaparmış, kurban olurum, o gözlerini yerim ben senin.
Gel.
Ya bu nasıl tatlı bir gözmüş böyle.
Gel bakayım, gel.
Babası.
Gel.
Bak şimdi babadan bile kaçıyor o anda.
Gel.
Babadan bile kaçıyor şeyden. Fırıldağın stresinden.
Gel bebeğim.
Heh. Git anneciğim.
Gel yavrum, gel bebeğim, gel. Kız. Heh.
Ballı lokma bunlar.
Balkon biraz esiyor ya, onun için çıkmıyorlar.
Serin. Evet, evet, evet. Ama bu kadar da çabuk girmeyecekti Fırıldak ama Makbule'nin ar- şey Makbule'nin arkasından geldi.
Marco, Makbule'nin arkasından indi.
İyi hadi bakalım biz görüşürüz.
Dedi dedi ki dedi ki bu dedi burada dedi ne vardı? Makbule niye kaçtı? Ben de gideyim dedi. Bizim hörgü bizim şeye bak, kaplana arkadan. Allah'ım ya Rabbim, nazarlardan koru çocuklarımı. Çok tatlılar. Kış! Kış kapının önüne mi yattın sen? He? Kapının önüne mi yattın kışın? He? Ay. Fırıldak. Tüylerini rüzgarda dağıtıyordun anneciğim. Niye girdin? He? Dedi bu Makbule niye kaçtı dedi. Herhalde bir tehlike var dedi. He? Makbule'nin kendinden kaçtığından bile haberi yok çocuğumun. He? Bu güzel oğlandan kaçılır mı ya? Bakar mısın? Akça pakça. He? Akça pakça. Kaçılır mı? Naif benim oğlum. Akıllı. Maşallah. Yerim ben onu. Her gün yiyorum ben sizi çıtır çıtır. He? Bunlar cips cips. Bunlar cips cips. Bunlar cips. He? Annem. Siz cips misiniz? Benim cipsimsiniz siz. Ha? Hadi bakalım. Ha. Ha. Geldiniz şimdi karşı karşıya. Ne olacak? Ha? Ne olacak şimdi? Ben size soruyorum. Ha? Karşı karşıya geldiniz. Ne olacak acaba şimdi? Ha? Dimi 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 dim dim yar. Makbule ben sana yandım yar. <laughs> Dımı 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 dım dım yar. Makbule ben sana yandım yar. Ha öyle mi? Makbule. Makbule. Fırıldak bak uzandı, görüyorsun değil mi? Değil mi anneciğim? Aferin benim kuzularıma. Heh. Heh. Benim koltuğumun, benim koltuğumun, kız, kız, benim koltuğumu mahvettiniz sen. Sen benim, benim koltuğumu mahvettin ya. Pıtırcık. He? Oraya bir kat daha havlu koydum. İçini şey yapmasın diye, çıkarmasın diye. Önlemimizi alıyoruz. Ne yapalım yani?
Ne kadar yaptırmazsak o tırnağını kesiyoruz ara ara. Ondan sonra oraya birkaç, içine bir havlu daha koydum kalın. Makbule'ye sürekli şey kuruyoruz. Koltuklarımızı e, şey yapmasın diye, bozmasın diye sürekli bir şeyler yapıyoruz. İçine havlu yerleştiriyoruz. Dışına örtü seriyoruz. Ama ne mümkün. Tatlı cadı. Tatlı cadı bir bakar mısın tatlı cadı? Bir bak. Bakmam diyor. Bak bak. Evet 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 sen tatlı bir cadısın. Kulaklaya bak kulaklaya. Ay ben o kulakları yerim. Uçacak şu anda. He? O kulaklarla uçabilir misin acaba? He? Uçabilir misin annem o kulaklarla? Dünyada ilk uçan kedi oluyorsun. He? Meşhur oluyorsun. He? Meşhur kedi Makbule. Dünyada ilk uçan kedi. Ay ne güzel olay. Hadi bakalım keyfinize bakın, oldu mu? Biz de kahvaltı yapalım. Oy babanız diyor kahvaltı hazır, gel diyor bana. Gel diyor bana. Anneciğim çok keyiflisin maşallah, Allah nazarlardan esirgesin. Görüşürüz, olur mu? Bye. <laughs> Bye.